Gönderiyoruz. Oradan tekrar izleyeceksin.
Evet.
Evet sevgili dostlar, son fizik bükücü fizik çözer Metin çözer Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz.
Evet hocam. Merhaba hocam.
Burada kardeşimiz Bülent'le birlikte arkadaşlar ısı, sıcaklık, iç enerji kavramlarını inceleyeceğiz. Aradaki farkları araştıracağız. Evet, şimdi ne demiş? Hava sıcaklığının 30 santigrat derece olduğu bir ortamda bir kap ile 30 santigrat derecede su konulduğunda suyun sıcaklığı değişmez. Niye? Çünkü ikisi de 30.
Evet.
Fakat farklı bir kap ile 50 santigrat derecede su konulduğunda suyun sıcaklığının zamanla azaldığı görülür. Evet.
Evet.
Niye? Çünkü kardeşim ortamın sıcaklığı 30 ya.
Evet.
Mesela diyelim ki kettle'da suyu ısıttın. Bir süre bekliyorsun, sonra soğuyor.
Hı hı. Evet.
Niye? Çünkü ortamın sıcaklığı efendim söyleyeyim diyelim ki 20 santigrat derece.
Değişiyor.
Ama kaynadığında yaklaşık 100 santigrat derece civarında.
100 derece.
Gerçi bu deniz seviyesinde olur. Mesela Antep gibi bir yerde yaklaşık 96-97 civarında kaynıyor.
Evet.
Tabi üzerinde basınç olursa bu da kaynama noktasını arttırır.
Evet.
Onları da göreceğiz. Ama tabi ortamın sıcaklığı suyun sıcaklığından fazla olduğu için su ortama ısı veriyor değil mi?
Hı hı.
Ve bir bakıyoruz ki ılıdı.
Aynen.
Ha, içecekleri tekrar ısıtıyoruz falan. Ama girsek böyle bir saunaya kardeş, çayla birlikte çayımız soğumaz değil mi?
Evet.
Ya da çok daha geç soğur.
Aynen soğumaz. Öyle.
Ama kış günü böyle ne yapıyoruz kardeşim? Bardağa böyle yapışıyoruz.
Yapışıyoruz.
Ha, soğumasın. Yaz günü bırakıyoruz.
Evet.
Bu arada bir yudum çay aldık arkadaşlar. Afiyet olsun bana. Evet. Aynı ortama farklı bir kap ile 15 santigrat derece su konulduğunda bu sefer suyun sıcaklığı ne yapar? Artar.
Evet.
Yani mesela buzdolabından bir soda çıkart, soğuk.
Evet.
Değil mi? Koy ortaya bir yere.
Beklettiğinde
Bir baktın ki bu sefer ılıdı.
ılıdı.
Heh. Evet. İşte arkadaşlar biz bu olaya ne diyoruz? Isı alışverişi diyoruz.
Isı alışveriş.
Bakalım nereye bağlayacak? 0 santigrat derecede buza ısı verdiğimizde buzun eridiği ancak sıcaklığının değişmediği görülür. Niye?
Hı.
Çünkü hal değişimi sırasında sıcaklık değişmez kardeşim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hal değişimi sırasında sıcaklık değişmez. 0 santigrat derece suyu soğuttuğumuzda suyun donmaya başladığını ancak sıcaklığının değişmediği görülür. Niye?
Evet.
Bu sefer de donuyor, yine hal değiştiriyor.
Evet.
Demek ki buz su olurken ya da su buz olurken sıcaklığı değişmiyor.
Hı hı. Evet.
Buna genel olarak kardeşim şöyle denir. Hal değişimi sırasında sıcaklık değişmez.
Hı hı. Değişmez.
Evet. Zaten biz bunu biliyoruz. Tüm maddeler taneciklerden oluşur. Sıcaklığı 0 Kelvin'den yani eksi 273 santigrat'tan büyük olmak şartıyla Yani bu sıcaklığın üzerinde, 0 Kelvin üzerindeki her maddenin molekülleri az ya da çok titreşir.
Hı hı.
Tabi sıcaklık arttıkça titreşim de artacak.
Evet.
Sıcaklık arttıkça titreşim de artacak.
Evet.
Evet. Şimdi diyor ki maddeyi oluşturan tanecikler sürekli dönme, öteleme veya titreşim hareketi yapar. Mesela katı bir maddede arkadaşlar sadece titreşim. Sıvılarda titreşim artı öteleme. Gazlarda ise hepsi.
Aynen.
Dönme, titreşim vesaire.
Hepsi.
Bu hareketler taneciklerin kinetik enerjisini oluşturur değil mi? Hareket.
Evet. Kinetik enerji.
Kinetik demek hareket demek. Evet. İşte mesela maddenin sıcaklığını arttırdıkça titreşimi ne yapar? Artar.
Artar.
Ha, demek ki sıcaklığı artıyor değil mi?
Evet.
Evet, ısı verdiğimizde arkadaşlar eğer hal değiştirmiyorsa sıcaklığı artacak.
Hı hı.
Sıcaklığı arttıkça da daha çok titreşecek.
Evet. Titreşim artacak.
Değil mi? Gazlar veya efendime söyleyeyim katılar da olsa sıvılar da olsa titreşimi artmış olacak.
Evet. Evet.
Evet. Atom ve molekülleri birbirine bağlayan neler var? Kimyasal bağlar değil mi?
Kimyasal bağlar.
Maddenin iç ya da potansiyel enerjisini oluşturur. İşte bu mesela iki molekül arasında bir yay gibi düşünülebilir bu bağlar.
Evet. Hı hı.
Sıcaklık arttıkça bu böyle genleşiyor değil mi?
Evet.
Yay da genleşiyor ve aradaki enerji ne yapıyor?
Enerji artıyor.
Artıyor. Heh. Demek ki kardeşim bir maddeye ısı verdiğimizde ya kinetik enerjisi artar ya potansiyel enerjisi artar.
Ya da potansiyel enerji.
Ya da her ikisi de artabilir.
Ha, evet.
Diyelim önce hal değişimi oldu. Diyelim buz var. Önce ısı verdik, eridi. Ondan sonra da suyun sıcaklığı arttı.
Evet.
Heh. İşte arkadaşlar, işte kardeşim, maddeyi oluşturan taneciklerin kinetik ve potansiyel enerji toplamına ne diyormuşuz?
İç enerji.
İç enerji diyoruz. Evet Bülent kardeşim, bu nedir?
Evet. Sıcak yani işte termometre.
Termometre ne yapar?
Sıcaklığı ölçer.
Sıcaklık ölçer. Güzel. Sıcaklık neymiş? Maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü, göstergesi.
Evet. Kinetik enerji. Evet.
Direkt şunu dersen yanlış. Maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama kinetik enerjisidir dersen yanlış.
Hı hı.
Bu ortalama kinetik enerjisinin bir göstergesidir.
Tamam.
Evet. SI'da birimi neymiş? Kelvin.
Kelvin.
Biz günlük hayatta ne kullanıyoruz? Santigrat derece kullanıyoruz.
Santigrat.
Celsius derece, Fahrenheit derece kullanabiliyoruz.
Evet. Evet.
Ama SI birim sisteminde sorarsa Kelvin.
Kelvin.
Unutmayalım.
Tamam.
Bunlar da birbirine çevrilebiliyor kardeşim.
Tamam.
Şimdi güzel insanlar. Aralarındaki sıcaklık farkı nedeniyle bir cisimden veya sistemden diğerine aktarılan enerji ısı denir. Evet, bu çok önemli. Bunun altını çizelim. Isı nedir sorusunun cevabıdır. Sıcaklık farkı nedeniyle bir cisimden, tabii ki bu cisim ne olacak?
Evet.
Sıcak cisimden değil mi?
Sıcak cisim.
Sıcak cisimden bak soğuk cisme
Soğuk cismi.
aktarılan enerjiye ısı denir.
Sadece sıcaktan aktarılır.
Sıcaktan soğuğa.
Evet.
Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar bu tanıma göre mesela ben bu maddenin ısısı şu kadardır diyebilir miyim?
Hı. Yani diyebilirsin.
Hayır, diyemem.
Ama termometreden diyebilirsin.
O sıcaklığını diyebilirim.
Evet.
Ama bir maddenin ısısını konuşamazsın. Çünkü bak, ısı aktarılan bir enerjidir.
Ha.
Unutma.
Evet. Tamam.
Isı aktarılan bir enerjidir. Yani buradan buraya şu kadar ısı aktarıldı. Bu buna bu kadar ısı verdi.
Evet.
Bu kadar ısı aldı diyebilirsin.
Evet. Aynen öyle.
Ama bu maddenin ısısı bu kadar diyemezsin.
Aynen öyle.
Karşılaştıramazsın. Yani bir maddenin sıcaklığı olur.
Evet olur.
Eyvallah. İç enerjisi olur. Eyvallah.
Evet.
Fakat ısısı olmaz.
Ha.
Demek ki arkadaşlar maddelerin ısısı olmaz ve karşılaştırılamaz.
Tamam.
Evet. SI'da ısı birimi bildiğiniz joule. Çünkü enerjidir. Isı bir enerjidir.
Evet.
Ama sıcaklık bir enerji değildir.
Hmm.
Çok önemli.
Tamam.
Evet, ısı kalorimetre kabı ile. Arkadaşlar kalorimetre kabı iç içe geçmiş iki silindirden oluşur. Burada bir yanma odası var. Katı veya sıvı her neyse yakıtı koyuyoruz. Bunun içerisinde de su var. Suyun sıcaklığı artıyor. Burada bir termometre var.
Hı hı.
Suyun sıcaklığındaki artışı. Bir de arkadaşlar ne var? Şöyle bir karıştırıcı var.
Ha, karıştırma.
Bu karıştırıcının amacı şu arkadaşlar. Burada diyelim ki yandı, ısı verdi, suyun sıcaklığı arttı ya.
Evet.
Su kötü bir iletken olduğu için ısıyı hemen her tarafa yaymıyor. Biz onu karıştırıyoruz ki o ısı her tarafa yayılsın ve sıcaklık değişimini daha doğru ölçelim.
Yavaş yavaş. Her tarafa evet. Evet.
Sonra anam babam birazdan göreceğiz. Q eşittir mc delta T. İşte çıkan ısı, kütle, öz ısı, yani buna da ısı sıgası deniyor.
Evet.
Ve sıcaklık değişimi. Sıcaklık değişimi termometreden ölçüyorum zaten. Diyelim ilk sıcaklığı ölçtüm 20, son sıcaklığı ölçtüm 60.
Aynen.
O zaman 60'tan 20'yi çıkartıyorum.
40.
40. Zaten burada suyun kütlesini biliyorum.
Evet.
Öz ısını da biliyorum. Çarpınca bu maddeden çıkan ısıyı da buluyorum.
Buluyoruz.
İşte bu sisteme de kalorimetre kabı deniyor.
Tamam.
Arkadaşlar tabi kalori ile efendime söyleyeyim joule birbirine dönüştürülebilir. Şimdi şunu silelim. Evet. Isı kalorimetre kabıyla dolaylı ölçülür. Yani direkt ölçemezsin. Yani bir maddenin bak ısısını direkt ölçemiyorsun.
Ha.
Sıcaklığını ölçüyorsun.
Evet.
Mesela termometreye bakıyorsun, diyorsun burada işte oda sıcaklığı şu.
Aynen öyle.
Ama o maddeden çıkan ısıyı direkt ölçemezsin. Bak şu şekilde ölçtüm.
Aynen öyle.
Q eşittir mc delta T. Sıcaklık değişimini ölçerek buradaki çarpma bölme her neyse işlemlerini yaparak buldum.
Evet. Buldum.
Dolayısıyla sıcaklık temel bir büyüklüktür ama ısı türetilmiştir.
Üretilmiş. Evet.
Evet.
Şimdi anam babam, ısı birimi olarak kalori de kullanılır. Günlük hayatta daha ziyade işte diyorsun şu yiyeceğin bu kadar kalorisi var ya da şu kadar koşarsan, spor yaparsan bu kadar kalori enerji harcarsın gibi.
Evet. Evet. Evet.
İşte günlük hayatta biraz daha pratik olduğu için bunu kullanıyoruz güzel kardeşim. Bir kalori arkadaşlar 1 gram suyun sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısı olarak tanımlanmıştır.
Evet.
Bir kalori neye eşitmiş? 4,18 joule.
4,18.
Bunu bazı yerde gerekirse sana der ki örneğin yaklaşık 4,2 joule. Veya eşit yaklaşık der ki 4 joule.
Tamam.
Bir matematiksel işlem gerektiren bir soru olursa kardeşim bu sana verilir.
Evet. Evet.
Ama ÖSYM böyle sorular sormuyor. Fakat 9. sınıf düzeyinde bilmiyorum. Belki sorulabilir. Hani o da çok basit bir şekilde bir çarpma bölme.
Evet.
Evet anam babam ne demiştik? Çok önemli. Isı sıcak cisimden soğuk cisme doğru akar dedik. Evet, panoya as. Isı aktarımının yönü sıcaklığı yüksek olan cisimden düşük olan cisme doğrudur. Zaten söyledik kardeşim.
Evet, söyledik.
Panoya değil, beynine as kardeş.
Aynen.
Beynine, beynine benim babam. Evet. Isı aktarılan enerji olduğundan maddenin sahip olduğu ısıdan bahsedilir. Evet. İşte arkadaşlar buna biraz önce de bahsettik.
Evet.
Çok önemli. Isı aktarılan bir enerji. Maddelerin sahip olduğu ısıdan bahsedilemez. Bir maddenin ısısı olmaz ve karşılaştırılamaz. Maddenin ısısı olmaz ve karşılaştırılamaz.
Tamam.
Beynine çaktım. Heh. Evet anam babam ne demiş? Bir maddenin ya da sistemin iç enerjisi madde miktarına ve sıcaklığına bağlı olarak ve de cinsine de bağlı olarak değişir. Yani arkadaşlar iç enerji bunun kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisidir, değil mi?
Evet.
Şimdi sıcaklık arttıkça artar, değil mi? Potansiyel enerji de madde miktarı ve maddenin cinsine bağlıdır.
Artı.
Diyelim ki aynı sıcaklıkta 1 litre su bir de 10 litre su düşün aynı sıcaklıkta.
Evet.
Hangisinin iç enerjisi daha fazla olur?
Yani 1 litreninkisi değil de 10 litreninkisi olur.
Yani madde miktarı arttıkça artıyor.
Evet.
Örneğin aynı sıcaklıktaki bir bardak suyla bir kova su dolusu suyun iç enerjisi farklıdır. Tabii ki bir kova dolu suyun, değil mi?
Evet. Evet.
Yani mesela molekül başına düşün. Bir kovada daha çok molekül olduğu için, değil mi?
Evet.
Oradaki iç enerji daha fazla olacak.
Evet.
Yani evet, madde miktarı fazla olduğu için kovadaki suyun iç enerjisi bardaktaki suyun iç enerjisinden büyüktür. Evet. Benzer şekilde aynı tür maddeler için aynı miktarda, ikisi de diyelim bir bardak.
Birinin sıcaklığı 20 santigrat derece, bu da 80 santigrat derece olsun.
Evet.
Kardeşim hangisinin iç enerjisi fazla olur?
Sağ taraftan Evet.
80'in değil mi? Yani sıcaklık arttıkça iç enerji artar, madde miktarı arttıkça iç enerji artar ve maddenin cinsine bağlı olarak değişir.
Evet. Değişir.
Evet, ne demiş? Bir maddeye ısı aktarıldığında veya iş yapılarak enerji aktarıldığında maddenin iç enerjisi artar. Peki bu iş yapılarak nasıl olabilir? Mesela diyelim ki bir buz parçası düşün. Buz parçasını bir beze sardım, aldım yere vuruyorum.
Evet. Vuruyorum. Aynen.
Ne oldu? Eridi, parçalandı değil mi?
Hı hı.
Yani ona bir enerji verdim. Ya da bir çekiçle üzerine vurdum.
Evet.
Ya da böyle elimi birbirine sürttüğümde ne oluyor?
Yine erir.
Isınıyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Deneyebilirsiniz. Ha işte bak, iş yapıyorum, o iş ısıya dönüşüyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet. Bu işlem sonrasında ya da moleküller daha hızlı hareket etmeye başlar değil mi?
Evet.
Evet. Buna sıcaklık artışı diyoruz.
Tamam.
İşte elimizi birbirimize sürdüğümüzde arkadaşlar sıcaklık artıyor. Ha, belli bir yerden sonra arkadaşlar ikisinin de sıcaklığı aynı yere geldiğinde artık mesela sıcaklık belli bir yerden sonra artmıyor.
Aynen.
Dikkat edin.
Artmıyor. Evet, bir yere kadar.
Heh. Ya da moleküller arasındaki mesafe artar. Şimdi bak. Ha, demek ki bu maddeye ısı verdiğimde ya molekülleri daha hızlı hareket eder ki bu durumda sıcaklığı artmış olur, ya da eğer hal değişimi pozisyonunda ise, sıcaklığında ise hal değiştirdiği için moleküller arasındaki mesafe artar.
Evet. Evet.
İşte bak bu duruma hal değişimi diyoruz.
Tamam, değiş.
Buz ve su karışımı istisna olarak bu kurala uymaz. Evet. Su arkadaşlar genleşmez düzensiz olan bir maddedir. Onu ayrıyeten inceliyoruz.
Aynen.
Benzer şekilde madde dışarıya ısı verirse maddenin iç enerjisi azalır. Demek ki kardeşim bir maddeyi aldım.
Aynen.
Bu maddenin ne olduğunu bilmiyorum.
Aynen.
Hal değişip değiştirmediğini de bilmiyorum. Tüpün üzerine koydum, ısı verdim. Bunun iç enerjisi kesinlikle artacak.
Artacak. Evet.
Ya da aldım kardeşim bunu buzluğa koydum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Aynen.
Hal değişip değiştirmediğini bilmiyorum.
Evet.
Bunun da iç enerjisi azalacak. Çünkü sıcak lazım.
Evet.
Veya ısı veriyor değil mi?
Aynen.
Soğuk bir ortama koyduğumuz için ısı veriyor. Demek ki ısı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Isı veren maddenin iç enerjisi azalır.
Azalır.
Şimdi dostum, ısı sıcaklık kavramları arasında bir karşılaştırma yapalım. Evet, ısı enerjidir ama sıcaklık enerji değildir. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin göstergesidir. Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Sıcaklık termometre ile ölçülür.
Aynen.
SI'da birimi Joule'dur. SI'da birimi Kelvin'dir. Birim olarak kalori kullanılır. Birim olarak Celsius derece kullanılır.
Evet. Aynen.
Evet.
Şimdi güzel kardeşim ne diyor? Madde hal değiştirdiğinde kattan sıvıya geçebilir, sıvıdan katıya geçebilir değil mi?
Evet.
Moleküllerin sahip olduğu potansiyel enerji değişir, iç enerji değişir.
Evet.
Tersi de olabilir. Katıdan sıvıya geçerken potansiyel enerji artar, iç enerji artar.
Evet.
Ama sıvıdan katıya geçerken bu sefer ne yapar ortama?
Azalır.
Isı verir. Potansiyel enerji ve iç enerji azalır. Güzel.
Evet.
Maddenin sıcaklığı değiştiğinde moleküllerin ortalama kinetik enerjisi değişir. Eğer sıcaklığı artarsa kinetik enerji ve iç enerji artar, azalırsa da azalır.
Evet. Evet.
Bu kadar. Evet sevgili dostlar, K ve L kaplarında eşit kütlede farklı sıcaklıkta su bulunmaktadır. Hadi bakalım. Ne oluyor? Kaplardaki su taneciklerinin ortalama kinetik enerjilerini karşılaştırın. Şimdi canım ciğerim, ortalama kinetik enerji sıcaklıkla ilgili değil mi?
Aynen.
L'nin sıcaklığı K'dakinden daha büyük mü? O zaman güzel kardeşim L'deki kinetik enerji de K'daki kinetik enerjiden daha büyüktür.
Aynen öyle. Büyüktür.
Yes. Kaplardaki suların iç enerjilerini karşılaştırın. Şimdi kardeşim bunların kütleleri aynı değil mi? O zaman sıcaklığı büyük olanın iç enerjisi de büyük olacak.
Evet. İçiniz. Evet.
O zaman kardeşim kimin iç enerjisi? L'nin iç enerjisi büyüktür K'nın iç enerjisi.
Kan.
Bu kadar.
Evet.
Söyleyecek ne diyoruz başka, burada ne var? Kaplardaki suların ısı enerjileri. Karşılaştırabilir miyiz? Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar bunun ısı bundan büyüktür, fazladır, eşittir gibi bir şey olamaz. Maddenin ısısı olmaz ve karşılaştırılamaz.
Aynen.
Son sorumuz geliyor.
Aynen öyle.
Ne diyor? K ve L kaplarında eşit sıcaklıkta farklı miktarlarda su bulunmaktadır.
Evet.
Bu sefer arkadaşlar sıcaklık aynı, miktar farklı.
Aynen öyle.
O zaman bunların sıcaklığı aynı olduğu için ortalama kinetik enerjileri eşit olacak.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Niye sıcaklık aynı? TK eşittir TL. Demek ki ortalama kinetik enerjileri de eşit.
TK eşittir.
E kinetik K eşittir E kinetik L.
Eşittir L.
Tamam. Suların iç enerjileri.
Aynen. Suların iç enerjisi.
He kardeşim bak, sıcaklıkları aynı olandan kütlesi büyük olan iç enerjisi ne olur?
Daha,
Daha büyük olur.
daha büyük.
Yani L'nin iç enerjisi büyüktür K'nın iç enerjisi.
Eksi büyüktür. K'nın iç enerjisi.
Güzel. Yine biz bu maddelerin arkadaşlar ısılarını karşılaştıramayız değil mi?
Aynen. İşte.
Bak kaplardaki suların ısı enerjilerini, hayır.
Evet hocam. Aynen öyle.
Onu karşılaştıramayız. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Aynen.
Modern Fizikolik'te kalın.
Görüşürüz.
Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlara duyurmayı unutmayın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gaziantep'ten selamlar.